Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Doom'un kalesine atlayıp yeteneksiz ekiple. Bak bak, benim gibi kötü biri daha var. Anasını satayım, nereye atladı? Hemen koş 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 koş. Doom'un kalesine atlayıp eldivenini alacağız abi. Allah belanızı vermeye. Gelme buraya, gelme. Gelmedi galiba.
Adam içeri girdi abi buraya. Üzerine gidecek adam.
Allah canım. Nereye indi?
İniyor.
Aldım.
Burada şey falan yok mu ya güzel sandıklardan?
Bırak o aldığını, bırak. Arkadaşlar konuşamadım. Doom'un eline şey yapacağız. Bir dakika, Oğuz burada.
Abi bir adam daha var, onu da vur.
Uçuyor lan. Uçuyor lan adam. Neyse uçsun, Allah'ından bulsun ya.
O arada ortada uçuyor.
Doom'un eldivenini alıyoruz arkadaşlar. Sonra bam bam bam. Benim canım yok, kalkanım yok şuradan. Bugün Doom <laughs> Doom taklidi yapacağım.
Bir de konuşabilsen çok şey anlatacaksın.
<laughs> Evet evet.
Vallahi var ya.
Oğlum neler yaşadım daha demin ya. Koştur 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 koştur. Adam elinden silah aldı ya.
Bende sarı silah var isteyen. Ben kullanamıyorum bunu.
Ah.
Şu dandik tüfeğimsi şeyden. 3-3 sıkandan.
Yata ver onu ya. Geldim.
Bende efsanesi var.
Oğuz kim var orada?
Adam havada yürüyordu, vurdum lan.
Havada yürümek ne lan?
Ha, Allah havada yürüyordu. Baga girmişti.
Doom'un kalesine geldik. Gerçek Doom biziz. Oğlum beraber Oğuz, beraber oynayalım. Gel gel gel.
Yanındayım, hadi yürü.
Ha!
Abi mermi yok.
Çakma Doom. Öldü mü? Canı var mı canı?
Öldü. Ağacını aldım.
Burada şey var.
Beyler beni yediler. O neydi ya?
Lan bu Doom'lar kim?
Adam mı o?
Bunlar çakma Doom. Gerçek Doom.
Recep bir el at be yavrum.
Bir dakika. Gerçek Doom benim.
Ama ayıp lan, yanımdan geçip gittiler ya.
Bunlar üçkağıtçı oğlum. Hayırdır lan? Oğlum mevzu vardı orada.
Ne diyelim Deniz şimdi?
Ya beni bağlamıyor mevzu.
Bir dakika dur, denizi mi kaldılar diyelim.
Ha, öyle mi diyelim? Bir de biri yüzüyor
Ne oldu?
Tabii ki.
ya. Ya bu lavuk buraya bunu nasıl bırakmış ya?
Ya ne yapacaktınız?
Bir dakika, bir saniye. Biri yüzüyordu. Ha, biri geldi. Oğlum biri bir şeyler yapıyor. Siz misiniz o?
Benim ben. Ben.
Yaklaşın bana, yaklaşın bana. Deniz gel buraya.
Bir dakika.
Geleyim.
Beni de al. Beni niye almıyorsun? Hain.
Eyvallah.
Bir dakika. Gerçek Doom benim dedim. Doom'u tokatlamaya gidebiliriz arkadaşlar. Hazır mıyız? Dalıyorum.
Bu sarı silah ister misin Reco?
Hayalarına sıkıyorum.
Al.
Gelin bir abdest alın ya.
Ha?
Ay, güzel.
İsteyen alsın onu.
Aldım.
Ha, ben de moruna çöktüm.
Wow, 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 wow. O eldiven benim dostum. Kızdı kızdı. Onun avradını.
Ne oldu ya?
Oo, nasıl oradan oraya uçtun?
Bu ne lan böyle? Bak bak bak, Yusuf Dikeç pozu veriyor bize. Yusuf Dikeç videosu da geliyor. <laughs>
İyin arkadaşlar.
Teşekkürler, teşekkürler. Eldiveni nerede lan bunun? Eldiveni at bakayım canım. Teşekkürler. Eldiveni atın, eldiveni.
Lan eldiven bana geldi kazara. Al.
Gerçek Doom benim lan. Benim lan. Evet.
Görev 1 başarılı. Şimdi
Bana bir can lazım ya beyler.
cam mı? Bende var. Ama buradan da toplayalım ya. Ha birinci. Deniz sen kime sıkıyorsun?
Ben sıkıyorum, botlar var.
Kimseye.
Sen ne atmış? Hadi gidelim. Burada görevimiz tamam.
Bu botlarda da neyim var ha?
Nereye gideriz? Doomstand'a. Aha.
Andorya büyük yok.
O bir can mı?
Allahu Ekber! Allah ne vurdu lan? Oğlum bunları var ya ben tokatmaya yaparım ha. Gerçek Doom biziz arkadaşlar hadi. Bir tane araba bulalım. Bu ekiple Windsor beyler biliyorsunuz.
Niye?
Efendim şey,
Nereden karanlık talimat
Burada biri var.
Hadi gidelim.
alacağız?
Nerede biri var? Yoktur ya Deniz
ne yapacağız, ne
Burada.
bottur o.
yapacağız?
Karanlık talimat alacağız.
Aha burada biri var.
Karanlık talimat şurada bak, silah satan yeri var.
Ha.
Oğlum canım gitti lan. Öldü mü o Deniz?
Öldürdüm.
Allah Allah. Hadi gidelim.
Bilmiyorum öyle bir şey değil.
Öldüm lan. Bayağı 50 canım gitti ya.
Nereye gidiyoruz?
Bunu alayım. İşaretlediğim yere. 900 metre. Araba. Şurada bir araba var. Su.
Aa, araba.
Oo arabam Dacia.
Atla.
Atlayın bakayım.
Dur bekle bekle bekle. Atladım.
O sen gelirsin.
O zaman <laughs>
Oğuz'a gerek yok.
Adam yok ki baksana nerede takılıyor ya.
Adam bizi terk etmiş zaten.
Direkt. Şimdi diğer madalyonu alalım. Eldivenin hünerlerini bir gösterelim. Eldiven çok çok güçlü bu.
Draft'ı almışlar.
Kart almışlar mı?
Draft.
Ha raftı. Oğuz bir araba buldun mu? Çatışmadan gel.
Ve Oğuz bizle konuşmuyor.
Ya o değil de bu basmıyor ya bu. Nitro yok.
Basması mı gerek?
Nitro yok mu ya?
Ya araba Nihat'ı taşıyor bir kere Reco. Basamaz ki, mümkün değil.
Doğru. Bak burayı kırmıyor ya.
Gönderecek 150 kiloyu.
<laughs>
Aa, selam.
Öyle girmeseydik ya.
Selam. Hayırdır ya? Nerede bu? Bu diğer boss'a dalıyorum. Lan gitti bu.
O da üstüne.
Nerede?
Ya Allah! Bismillah. Dünyaları yok ederim lan ben. Nerede, nerede, nerede? Allah. Hangisi gerçek? Üçü de burada. Bu gerçek galiba. Allahu Ekber. Sık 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 sık. Ölmüyor lan. Allah bitti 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 bitti. Buna bir sadece ikimiz mi sıkıyoruz ya?
Nereye gitti? Ha öldü.
Daha ne kadar sıkayım ya herife.
Alın alın malzemesini alın. Biri mi geliyor?
Görmezliği zaten ben hayatta almam.
Almaz mısın?
Ben çöktüm valla.
Oğlum millet nerede ya?
Jetpack görsen söyleyin.
Millet nerede abi? Of. Oğuz geldi. O zaman
Kardeşim kaza yaptın ya.
sinemaya doğru gideceğim. Hadi gelin.
Onun tekeri patlamış Reco.
Olsun buluruz yenisini. Nerede benim işaretim? Sağda mor mu benim işaretim?
Evet.
Oğuz mora doğru git.
Radyolamaya açık. Çok güzel müzik çalıyor.
Yolda adam bulursan haber et.
Aa, ben öldüreceğim adamı.
Abi bize doğru geliyorlar bak.
Aa, adam da burada.
Nerede Oğuz? Dalma dalma.
Oğuz yiyorlar.
Teksin.
Şu anda almadı Oğuz.
Allah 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 Allah. Bot mu lan bu?
Dur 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 dur. Dur.
Şurada adam var.
Olmadı ya.
Koşmam durdu koşmam durdu.
Olmadı. Bir adam biri bana bırakın. Yere düşürdüğünüz biri bana bırakın.
Lan nereye gitti ha?
Bak görevim var.
Ya Allah!
Dur.
Hı! Al yerde yatıyor oğlum burada.
Bekle dur öldürme. Nihat öldürür şimdi kesin onu.
Nihat ezer onu ama. Aha şuradan biri sıkıyor.
Tamam bitti. Nihat doğruymuş oymuş kalan talimat.
Geliyorum. Oğlum Doom benim. Lan Doom nasıl uçmaz? Bana da uçak lazım. <laughs> Ne oldu?
Oy.
Çaldın mı?
Ben vurdum abi. <laughs> Bu tabanca çok iyi ya.
Ayıp. O değil de arabayı lan oğlum yine şeyi başı kaybettik ya. Adam görünce dağıtıyoruz ya. Nerede abi bu araba?
Adamlar gazap geçişinde bu arada bize doğru gelecek.
Adam var. Benzinlikte adam var Reco.
Oho!
Wow, atom bombası attı herif.
Ya gerçek Doom harbi benmişim ya. Deniz gel araba. Nereye gidiyoruz? İşaretleyin gelelim.
Hemen efendim.
Bir bana sıkıyor.
Orada bir olay var gibi.
Nihat'a basıyorlar. Nihat çift taraflı mı basıyorlar?
Gitti Nihat'a gerçek hayatta da basalım.
Gibi gibi.
Allah! Hı! Lan bu kim?
Bir tane daha. Oo, iki tane daha var beyler.
Yardım! Aa! Yattılar mı ya? Ne oldu? O tarafa... Ha biri daha var aşağıda.
Bir tane daha var.
Açıyor bayılttım. Bu tabanca çok iyi ya.
Lan! Çok yedim, çok yedim, çok yedim. Aha madalyonunu alma.
Çatıda çatıda.
Yattım, yattım. Biri beni gördüm, gördüm.
Çatıda çatıda üstte.
Size doğru geliyorum Deniz. Güvenli bir yerde kaldırsana beni. Bize ne lazım biliyor musun? Aa öldüm. Hayır. Oğuz neredesin ya?
Adama sıkıyorum 70.
Ya ben öldüm ya. Ben şeyi alırım.
Neredesin?
Doom'un eldivenini alırım senden.
Düşürdüm birini. Aşağıdakini düşürdüm.
Vur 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 vur.
Build yok ki yukarı çıkayım vurayım onu.
He ya bu ulti önümü kapatamadığım için öldüm. Oğuz beni şurada bir kaldır bakayım.
Dur.
Boş ver onlar halleder.
Hallederim peki.
Halleder oğlum onlar ya. Bir sürü itemim vardı benim. Neredeydi orası? Bura mı? Aha biri sıkıyor Oğuz bize.
Gel gel yukarı.
Arkamızdan arabayla biri sıkıyor.
Burada.
Pink'le geldim. Madalyonu sen mi bıraktın? Nihat.
Ben almadım. İzleni yat tamam.
Adam şu an önümde. Yo madalyon bende. Kartı almaya geliyor.
Yok.
Kartı almaya kartları toplayacak.
Burada madalyon var oğlum.
Bırakmayın kartları alsın.
Abi itemler burada.
Geliyorum Oğuz. Oraya pinkle sen.
Yardım edin.
Ben gelemem oraya gençler. Oğuz arabayla biri geldi. Kaç kaç Oğuz arabayla.
Nerede abla o?
Arabayla biri geldi Oğuz.
Aa burada araba. Araba Recep de onun arkasında. Ben de onun arkasındayım. İtemleri topluyor.
Uçuyor uçuyor arabaya bin. Nerede o?
Devam. Devam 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 devam.
Öldürdüm.
İndi adam arabada.
Adam.
Geri bindi.
Oğlum başka yerlerden sıkıyorlar ya. Aa!
He ya.
Şunu alayım.
Şurada da adam var.
Bu nedir ya? Biz nerede kaldık ya?
Recep abi sen eldiveni saldım Recep abi.
Nerede? O Deniz saklanın saklanın.
Düşürdüm.
Ne? Yanımda.
Ben cam basmam.
50 attım.
Cam var mı? Ben kalkan basacağım da can lazım.
Yine
Canım yok. Bak bak
can yok abi.
Benim de yok, benim de yok.
şuradan sıkıyor. Terbiyesizi. Gördün mü?
Abi yardım. Lan.
Oğuz kaç kaç arabaya bin.
Kimi deldiler.
Doom geliyor beyler. Doom geliyor.
Ben şimdi öldürdüm, diğerlerini öldürdü.
Öldün mü lan?
Burada. Adam
Nihat bunun canı var mı ya? Oğuz geliyoruz.
Döneceğim Oğuz, döneceğim.
Oğuz adamları pinkle.
Abi adam burada dibimde. Size sıkıyor yukarıdan.
Aşağıdan sıkıyor biri gördüm.
Deniz beni al.
Geliyorum lan.
Köprünün altında biri var. Benim fare gitti ha.
Nihat işaretle Nihat.
Recep ben aldı adam burayı.
Aşağıda koşuyorlar. Bir sürü adam var ya.
Sürünüyor bak.
Bir sürü adam var.
Tacı düştü bak.
Dikkatli oynayın.
Sen can toplayın ya. Dur hiç canım yok.
Vurduğun adamı ben indirdim de.
Nihat burada biri var. Hu! Ağzına sıçtım. Öldü. Çaldınız mı lan onu? Bizden biri mi çaldı? Diğeri burada.
Ben vurdum, ben vurdum.
Deniz bu silahı aldı ha.
Oğlum benim de uçmam lazım ya.
Biri, biri yanımda.
Nereden sıkıyor o şerefsiz?
Şuradan Deniz şurada.
Bak kaçıyor bak. Black Panther'ın şeyini basıyor.
Bak iyi işaretleyin mi?
Altımda altımda.
Nereye kaçıyor?
Altımda. Bayılttım. Abi dur yanına
Nihat hemen arabaya bin. Şurada mevzu var.
dalga geçecektim abi adamla ya.
Gel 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 gel. Oğuz hemen bizim oraya doğru gelin. Şurada beleş var.
Geliyorum. Deniz atla.
Oğuz araç var mı? Neredesin? Beni de al, beni de al.
Nihat burada mevzu sesi vardı. Görüyor musun adam?
O trene atladılar galiba onlar. Aha
Aha aha. Aha gördün mü? Aha, evde evde.
Can bana da lazım ya, göremedim.
Çatıda.
gördüm abi.
Çatıda Nihat.
Aa burada var.
Böyle şurada can var. Al al sen al.
İnmiyorum. İnme
Önce sen al.
İki tane var, iki tane.
inme inme. Ana.
Bana da at.
Sana bırakacağım. Bekle hemen. Al sen arabaya bin, arabada bas.
Abi başka ekip sıkıyor bana.
Atla atla Nihat, arabaya atla, geldim.
Dur dur yerim yok. Az zaten hemen dolar.
İnebiliyor. Heh.
Tamam.
Bayağı vurdum.
Bas abi bas.
Dur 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 dur. Cam basıp dalalım.
Abi
Hadi git.
Kız niye dolmadı canı? Ha Recep'in.
Sen sürsene.
bir ekip geldi abi bak yanımda.
Ha o bizimkiler geldi.
Sen de abi gene.
Gel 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 gel. Aa şuraya sıkacağım.
Ellik basıyorum abi.
Oho 90 vurdum oraya Oğuz.
Oğlum beni ne Oğuz senin ben kafana.
Nihat buraya yardım lazım.
Ya oğlum beni araya aldılar ya. Oğuz ortalarına daldı.
Bak bilerek yaptım, canlı bombayı. Abiler de öldürüyor işte.
Sen yapacağın işim ben. Sen.
Nihat nerede?
Görmüyor musun çatıda adamlara sıkıyor.
Reco, Reco, Reco bana bak, bana bak. Burada adam var Reco.
Bir dakika. Aldım Deniz, bir dakika bu. Kaçan adam aldım.
Kalkan basıyorum.
Şurada arkandan adam geliyor Reco. Onu al sonra beni kaldır.
Hayır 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 alamadım. Deniz.
105 vurdum birine.
Nihat yardım etmen lazım canım. Çok az.
Abi adamların da canı az.
Deniz. Birbirimizi kaldırabiliyor musun?
Gel Deniz, gel Deniz.
Sen kaç?
Lan bu ne?
Arkadan sıktılar.
Adam burada, adam burada.
Oğlum burada iki kişi var
Adam
Kime sıkacağıma
ya.
burada.
şaşırdım. Abi kimin kalkanı kırıyorsam arkadaşlar birbirini
41 7 dur.
Burada.
çok iyi savunuyor.
Beyler 16 canım kaldı.
Deniz seni burada şu an kaldıramayız. Ölüyorum.
Birini bayılttım abi.
12. 12, o 6, 4, 3, 2.
Deniz burada otobüs var. Otobüs var.
Ya sizin ben kafanıza ya.
Otobüs var.
Recep abi bana yardım lazım. Adamı bayılttım.
Dur dur dur.
Son kişi kaldı galiba.
Geldim.
Nihat ben full altın setim. Hemen onu alabilirsiniz bakın.
Yıktın mı lan binayı? Pompalımı bıraktım yanlışlıkla ya.
Kalkanı yok. Öldürdüm.
Öldürdün mü?
Evet.
Ya Nihat başka bir seviye oyuncu ya. Ben yanlışlıkla pompalımı bıraktım ya. Şimdi sizi şurada bir kaldıralım.
Sen şey yap abi ben kaldırayım.
Ya hızlıca kaldıralım ya. Hemen item alalım. Araba da var burada, güzel.
Hemen efendim hemen.
Öbür kartı da al abi ben kaldırıyorum.
Lan diğer kartı almadık mı? Deniz nereye saklanmış ya?
Al abi al acilen al.
Rezilsiniz ya. Hainsiniz ya.
Lan dışarıdaymış Deniz.
Al al çabuk al.
Lan niye bıraktınız beni?
Bas bas bas.
Aslında kartı alsın. Kaldırıyordu seni.
Uçarak mı geliyorsunuz, arabaya mı?
Lootları alırsınız bir sürü taç var.
Arabaya mı bineceksiniz? Araba var burada.
İtemlerimden uzak dur Oğuz.
Ben itemlerimi alacağım.
Herkes itemlerini alsın da arabaya binin.
Taşlar kayboldu tüh.
Oğlum arabaya binin.
11'i taramalı mı almış?
Olur olur öyle şeyler.
Deniz atla Deniz. Öleceğiz.
Gerçek Doom geliyor. Tamam lan al.
Bir sürü loot var ya. Şurada bir sürü loot var bak.
Oğlum biri şuradan can alsın ya.
Dokunmadık bile.
Canımız yok. Kalkanım yok. Var mı Nihat?
Taramalı mı almışsınız ya?
Kalkan var mı?
Bende de yokmuş. Dur bakayım
Deniz item atıyorum al.
Alın alın.
onların lootuna.
Deniz al.
Lan onu niye aldın? Hay hain.
Cam basmak için.
Nihat oradan bize canman yolla ya.
Nihat buna. Deniz Deniz.
Sağa yok sağ tık yolla kanka. <laughs> Ha, lan oğlum çok at.
Oğlum benim hiç itemim yok ha.
Lan.
Silahlarım orada kaldı ya.
Ha.
Ben bıraktım.
Ben geri giriyorum
Aldım.
Gir gir Deniz bak şuradan da kendini fulle.
kardeş.
Oo! Lan alan alan alan. Deniz arabayı al. Ben kaçıyorum.
Ben medkit falan attım.
Arabayı almadım, arabayı almadım.
Aldınız galiba.
Ben kaçtım.
Arabayla gelin ama yani oradan yürüyemez. Oğlum arabayla gideceksin can alacaksın diye bıraktım arabayı. Arabayı orada bırakıp beni de burada bıraktılar ya.
Atla.
Hadi devam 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 devam. Ne biçim oyundu bu ya?
Biz ne yaşadık ya?
Evet güzel tokatladık elemanı.
Arkayı kır arkayı. Beni niye bırakıp gidiyorsun?
Lan yürü, o arabadan hayır mı gelir? Gerçek Doom benim lan. Bu kim ya? Aa burada çatışma var.
Nerede?
Mor. Dağların arkasında galiba. Arabayla götür bizi Deniz. Atlayın arabanın içine atlayın.
Atla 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 atla.
Götür götür götür. Birlikte dalalım ama ya.
Gördüm.
Deniz takip et Nihat'ı. Tam iş.
Peşindeyim.
Zıplıyordu.
Sağda birinin tacı parladı.
Burada bir yerde.
Aha gördüm gördüm.
Loot yapıyor.
O araç ne yaşadı lan?
Oh! Lan! Deniz arkadan biri sıkıyor.
Canı çok az onun ya.
Bak burada. Oha yattım. Deniz beni kaldır. Şunu at da kaldır ama Deniz.
Nerede?
Aa arkadaşı bayılmış.
Bunu at bunu.
Kaldıracak arkadaşını.
Daha Nihat öldü mü? Oğuz bana gelmen lazım.
Canı çok az. Can basıyor. Aa sen de ölmüşsün.
Oğuz gizli gizli Deniz. Şunu at ama bak burada şey var. Ezmesin beni. Oğuz ölmeyeyim at onu.
Ne öldü yani.
18 canım kaldı. Lan son saniye bana basın.
Geldi adam öldürdük.
Bana bas Oğuz. Kaçtı adam. Oğuz şu sığınağa atsaydınız keşke ya.
Lan ne ara atacaktım?
İki takım var. Canları çok az bu arada.
Nihat'ın yanında adam var.
Bas Deniz bas.
Hadi alana gitmemiz lazım.
Ben onlara full can götürdüm ya.
Hadi bas bas bas.
Ya da kartını alayım. Şunu otururuz.
Sen ne kullanırsın?
Evet. Görmüyorsun otururum bunu.
Jetpack al lan.
Gördün mü abi çalın içinde.
Oğuz dikkat et. Niye uçmuyor oğlum bu?
Düşürdüm.
Şey yok. Ha yarı varmış.
Sen ya Allah.
Recep abi şu an.
Bismillah.
Düştüm.
Oğuz canın varsa at yere.
Öldüm. Attım.
Recep abi sağın sol.
Ah be. Ah be. Deniz biri burada.
Deniz abla kaldıysak.
<laughs> Deniz vur. Hadi. <laughs> Arkadaşlar gerçek Doom. Gerçek Doom ben değilmişim.
<laughs>
Gerçek Doom kim? Oğlum 20 asist diyor ya.
Bu.
17, 12. Ne yaptık öyle ya? Kaç tane adam, benim matematik gitti ya.
Nihat çok kötüydü her zaman gibi.
Ya hepsi sattı arkadaşlar.
Ne 6000 hasar vermişim.
Tek başıma taşımaya taşıdım olmadı ama ne
Ben ne yapayım?
Wow, 246 bin TP aldım ben bu maçtan.
yapalım, canımız sağ olsun. Ne diyorsun ya?
Sen ne diyorsun? Ya asıl amaç buymuş.
5700 vurmuşum ya.
Taş atma acaba.
5790. Neyse canımız sağ olsun.
Taştık da olmadı.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Ben